Arkadaşlar ben Pro Azra olarak Roblox oynuyorum ve yanımda bir tane arkadaşım var. Arkadaşım neredesin ya?
Buradayım.
Araba almaya gitmiş arkadaşımız, arabanın sesi güzel. Arkadaşlar şu anda hiç arabam, helikopterim falan filan yok.
Arkadaşlar, arkadaşı olarak bir tane çok güzel araba alıyorum.
Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on beş like ve de on beş abone gelirse bu tür Roblox videolarının devamını getireceğim. Şimdi otuz iki bin, otuz iki binim var.
A- arkadaşlar iyi parası.
Ya güzel bir araba bulayım diyorum da yani.
Abla seni kapıda bekliyorum arabanla.
Efendim. Tamam o zaman sen arabanla bir iki turuş yap, on, turdan ondan sonra gel.
Gri.
Şimdi ben güzel bir araba bulmaya çalışıyorum. İki tane mi alsam, bir tane mi alsam? Şu on dokuz binliği alacağım. Güzel galiba. Hey.
Abla sana bir kez yarış yapalım mı?
Hayır.
Bir kez.
Çatı.
Çatı dur.
He, açılıyor biliyorum.
Ya, yavaştan açılıyor.
Arkadaşlar.
O çok güzel araba.
Bu araba çok güzelmiş. O zaman satın alıyorum.
Güzel, iyi.
Aldım. Bakalım. Aa, on iki binim var. Yok, araba, araçlara gönder.
on iki bine de araba gelmiyor.
Ya of. Motor alacaktım ama alamadım arkadaşlar ya. Şansım hiç yavere gitmedi.
Kapıdayım.
Tamam çıkalım. Buradan. Evet, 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 evet. Ay kapıma geldi. Şimdi bakalım yeni arabam. İnşallah arabayı da almışımdır. <laughs> Kuzey neredesin sen? Aa, araban siyah mı?
Hay gri falan.
Bu musun?
Evet.
Hadi beni gezdir.
Tam bekle ben.
Arkadaşlar kardeşimin arabasıyla gidiyorum. Hadi gezdir. Oo, <laughs> arabalar çarpıştı. Arkadaşlar böyle tür videoların devamını gelmesin, devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimler
Bir de bildirimleri açarsanız bu tür videoların
açmayı unutmayın.
bu tür videoların devamı gelecek. Sen galiba kafanı kendi videolarına takmışsın. Ay. Arkadaşlar şimdi Kuzey'i kandıracağım. Arkadaşlar şimdi Kuzey'i kandırıyorum. Kuzeycik birazcık hızlı sürer misin?
Evet. Tamam, hemen bekle. Şöyle bir.
Böyle en hızlı hızlı olsun arabanın.
Tamam.
<laughs> Ağaca tosladı.
Oo. A abla baksana arabanın için görüyor musun?
Kendine iyi bak beni.
Abi bekle beni.
Dur şarkıyı unuttum. Ah, çok beklerim.
Neredesin? Abi bekle hadi. Abi bekle.
Kendine iyi bak. Arkadaşlar kardeşimi kandırdık.
Abi bekle.
Hızlı sürüyor.
Bekle hadi.
Kendine iyi. Oo, iki yüzlerde basıyormuş ya bu.
Ben iki yüzdeyim.
iki yüz küsürlerde bu arada. Au!
Şimdi gelirim geçerim.
Gel geç hadi.
O Ya abla ya abla. Abla lütfen beni bekle.
Kendine iyi bak. Ah kaldırıma çaktım.
Abla beni bekle lütfen.
Ha çok beklerim.
Abla bekle.
Arkadaşlar şu anda benim... Au! Kardeşim bana şey yapıyor. Yetişmeye çalışıyor. Tabii arabamın hızına yetişemedi.
Yetişirim.
Aa, arabam çıktı kaldırımı.
Düz mü gitti? Düz git.
Yok sağa gittim. Aa, düz gittim tabii. Lan bu nereye geliyor? Bana yetişti.
Az kaldı.
Lan, lan ben de oralardayım.
Dümdüz. Dümdüz git. Aa, aa, aa geldi.
Aa, ben kaldırımdayım.
Selamun aleyküm.
Geçti bile ama. Ee, bunlar basit olsaydı ben de gidiyorum bu arada. Şu an ben seni geçtim.
Dümdüz gidelim, tamam mı?
Ee, bir tane duvar toslarsak birazcık sağ yap. Hii, ah gittim.
Ferrari.
Ferrari'nin gücü budur.
Yarışı var mısın?
Yokum. Çünkü ben arabalarda ben. <laughs> Bir de öyle giderken
Dümdüz yarış. Düz yarış. Düz düz.
ben şurada yandan gidiyorum.
Düz yarış düz. Düz.
Yo bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Ay sürükleyici yarışını alsana.
Au! Ha?
Yarış yapmayacağız sürükleyici yarışta.
Sürükleyici yarışta yarış yapmıyorsun. Çok saçma.
Gel yapmayacağız. Biraz gezelim yani.
He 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 he.
Vallahi geçeceğiz. Yemin, yemin ederim.
Au!
Yemin ederim gezelim.
Aha, ne, ne?
Isın gezmeyeceğiz.
Ya
Gel, gel gezelim.
arkadaşlar.
Ya abla hadi gel.
<laughs> Kendine iyi bak, kendine iyi bak.
Yarış mı yapalım?
Ben sana çok yarış yaparım.
Niye arabayı?
Ben kaçıyorum. Kaça kaç.
Ara.
Sevincimden uçarak. Sen çağırırsan sevgiliyim. Kaça kaça gelirim. Sevincimden uçarak.
Ben duvarı toslayacağım. Sen turboya basarsan adam akıllı biz de basarız.
<laughs> Adam mısın ki sen akıllı olasın?
Oha sen kayboldun arkamda bak.
Arkadasın. Sen benim önümdesin. Görünüyor muyum ben?
Oo, abla. Arabanı daha nakitini ödememiştim.
Ben Au! Nakit yok ki ya arabalarda mı? Galiba var.
Sen geçin mi?
Ay ben seni çok kötü bir şekilde trolledim.
Abla. Senin araban benim mi?
Kendine iyi bak yeni.
Senin arabana. Senin araban benim mi? Şöyle of. Gel, bekle orada bekle, arabaya bineceğim.
<laughs> Tamam hadi ben dur ben şu arabamı bir düzenleyeyim.
Ya abla.
Kendine iyi bak. Arkadaşlar şununla da gideyim. Ay aklıma şu şarkı takıldı. Hadi gel bak vallahi döverim ha.
Geliyorum.
Geldin mi? Bak emin misin bak.
Geldim.
Turboya basıyorum.
Kuzey bir ara sen de turboya bassana ya.
Ama
Bas bas. Turboya bas. Her şey bir elle.
duvara tosta duvara.
Yok duvarı tosta.
Tosla hadi. Düz duvara. Ay gel yarış yapalım, ne dersin?
Ya Kuzey yarışı sevmiyorum arkadaşlar. Ay altı dakikadır videodayım ve bir arabayı kontrol edin. Au arabam kaldı. Kuzeyciğim şu anda sen hala benim arabamdasın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben Kuzey'i bir güzel yarışta yeneceğim.
Tamam.
Bunun videosunu istiyorsanız P T ikiye gelin. Ve dediğim gibi P T iki içinde ah gittim. P T iki içinde on beş abone, on beş de like istiyorum. Görüşürüz.